Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Samsung Galaxy J5 almanız için birkaç nedenden bahsedeceğiz. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum sizlere. Samsung Galaxy J serisi modellerinden yeni alacak olanlar veyahut da bu telefondan daha önce bunun alt modellerini kullanmış olanlar var ise J serisi değil, örnek veriyorum S3 Mini, S3, S2, S4, yani bu telefondan almak isteyen olursa varsa videonun altına yazın. Şu telefonu kullanıyorum, bu telefonu almam uygun mudur? Biz de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olayım. Tabi telefonun ilk dikkatimizi çeken 5 inçlik bir ekranı bulunmakta. 13 megapiksel arka kamera, 5 megapiksel ön kameramız bulunmakta. Ayrıca sol tarafta bir flash destekleyicisi var. Selfie çekenler için güzel performanslı güzel bir telefon. Telefonun 8 GB, şu aydınlatmayı biraz kısalım. Telefonun 8 GB kendi dahili hafızası bulunmakta. Ne kadarlık bir kısmını telefonun kendi. Şu an kullanabilir alana baktığımızda bu kullanabilir alan değişiyor tabi uygulamalara göre. Telefonun 8 GB kendi hafızası var. Biz şu an bu telefona Antutu testi indirdik. Bir de AA oyunu indirdik. Onu indirdiğimiz halde 3.94 GB'lık bir alanı bulunmakta. Uygulamalara göre düşünsenize bir Facebook, bir Twitter, bir Instagram yüklesen, bir iki de oyun yüklesen hafıza doldu. Ama tabii bunun 128 GB'a kadar hafıza kartı takıp artırabiliyorsunuz. Ayrıca telefonu çift hat kullanmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Hafıza kartı yerine sim kart takıp çift hat desteklidir. Ayrıca telefon 4.5G'yi destekliyor. Yani bu telefon 4G uyumlu. Onu da ekstradan belirteyim size. Bataryası çıkıyor. Değişken bir model. Samsung zaten J serisi modellerinde özellikle bataryanın çıkması bazı kullanıcıların iştahını kabartıyor. Sağ alt tarafa baktığımızda bir geri tuşu bulunmakta. Solda ise daha önce girmiş olduğum pencereleri anında kapatıyor. Bu şekilde. Kameraları dediğim gibi 13 megapiksel arka kamera, 5 megapikselde ön kamerası bulunmakta. Geçişlere baktığımızda gerçekten gayet güzel, hızlı. Ele avuca güzel geliyor. Gerçekten kibar bir telefon. Yani tek elle rahatlıkla kullanabilirsiniz bu telefonu. Telefonun Android sürümüne baktığımızda Lollipop güncellemesiyle gelmesi zaten bizim daha çok iştahımızı kabarttı. Telefon direkt 5.1.1 Android Lollipop güncellemesiyle. Piyasada telefonun ekran Super AMOLED ekran kullanılmış. Gerçekten bu da hoş. Çünkü ama bu telefonu Samsung Galaxy E5'te kıyaslamayın. Onu da ekstradan belirteyim. Onda 8 megapiksel kamera var. Bunda 13 megapiksel kamera var. Bunun çözünürlüğü düşük. Ekran çözünürlüğü düşük. Yani o kamera daha kaliteli gösteriyor. Aynı ürünler kullanılmamış. Bunu da ekstradan belirteyim. Plastik bir ürün. Yani telefon plastik. Direkt GSM üzerinden görüntülü arama yapabiliyorsunuz. 1000 TL altında 4G destekli. Rahatlıkla alabileceğiniz, yani yeni akıllı cep telefonu almak isteyenler için gerçekten de 1000 TL altında ortalama olarak 750 ile 900 TL arasında bir fiyat performansı bulunmakta. Serbest piyasa olduğu için fiyatta değişkenlik gösterilebiliyor. Telefonda 1.5 GB RAM var.
4 çekirdekli 1.2 GHz. 8 GB dahili hafızası, 128 GB'a kadar hafızasını SD kart yani hafıza kart takıp artırabiliyorsunuz. Bu telefon tanıtımımız bu şekildeydi. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı kanalımıza abone olarak ayrıca videoların altına en güncel akıllı cep telefonlarınızı sorularınızı yazın. Biz de hızlı bir şekilde cevap verelim. Tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.